Burası Armutalan Köyü'nün meydan olan kısmı. Çok güzel bir köymüş. Meydanı da size göstermek istedim. Şu gördüğünüz karşıdaki bina sergi binasıymış. Köyde sergi kuruluyor sanat anlamında. Köyün içerisinden bu tarz dere geçiyor. Çok güzel peyzaj, park çalışmaları yapmışlar. Ve görmüş olduğunuz kültür merkezi. Burada doktor odası olacakmış. Üst tarafta 300 kişilik bir toplantı alanı var. Muhteşem bir mimari, Gürcü mimarisine uygun olarak yapılmış bir kültür merkezi yapmışlar. Köyün meydanına bakar mısınız, ne kadar güzel. Ve köyün her yeri tertemiz. İnanır mısınız, kahvehanesine bile gittik. Burada bir şeyler yedik kahvehanede. Tost falan yapıyorlardı. Tertemiz bir yer. Köylü de çok sıcakkanlı insanlar. Gördüğünüz gibi bir köy burası.
Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir Karesi, yani Balıkesir il merkezine bağlı olan Armutalan köyündeyiz. Ve şu an içerisinde bulunduğumuz arazimizin çekimini yapmak için şu an buradayız. Çok yakın bir mesafede, arazimize çok yakın yürüme mesafesinde bir gölet de var. Şimdi ben kameramı alıyorum ve arazimizi size tanıtmaya başlıyorum. Arazimizin solundan çekim yapmaya başladım. Buradan resmi kadastro yoluna doğru devam edeceğim. Bulunduğumuz arazinin konumu 1260 metrekare. Bir dönümden fazla olan bir arazi burası. Etrafımızdaki bütün araziler böyle bir dönüm iki dönüm bahçelerden oluşuyor. Bakın arazinin bu kısmı eğimli. Şöyle aşağı doğru gidiyor ve ağaçlık. %30'luk bir kısmını şöyle gördüğünüz gibi eğimli bir alan oluşturuyor. Ve arazinin içerisinde gördüğünüz gibi meşe ağaçları var. Bu ağaçlar arazimize ait. Böyle de döndüğümde buradan yola kadar öyle çok eğimli olmayan, neredeyse düz denilebilecek statüde bir alan. Drone çekimlerinde arazinin net sınırlarını çekeceğim. Şöyle yanımızda bir tane sürülü bir tarla var. Toprak yapısını görmeniz açısından onu göstermek istiyorum. Bakın burayı sürmüşler, temizlemişler. Gayet yumuşak, ekmeye, biçmeye hazır bir toprak yapısına sahip. Şu an bu içerisinde bulunduğumuz arazi kullanılmadığı için böğürtlenler çıkmış, otlar çıkmış, kurumuş. Burası bu şekilde duruyor. Köye çok yakın bir konumdayız. Köy yaklaşık 700-800 metre mesafede, hemen 500-600 metre uzaklıkta da bir adet gölet bulunmakta. Şu an arazimizin içerisindeyiz. Bakın buralar gayet düz bir alana sahip. Hemen şöyle göstereyim.
Şurada karşıda bir sürü ev var. Hemen şu ağaçların arka tarafı zaten gölet. Göletin orada çok güzel büyük çiftlikler, villavari evler var. Gürkan, arkandakini gördün mü? <laughs> Bu şekilde bir yer. Etrafımızda yaşam var. Her yerde bir sürü küçük evler, hobi bahçeleri var. Gayet güzel bir yer. Bakın buralar hep dümdüz arazinin arka tarafı. %30'luk bir kısmı hafif eğimli ve ağaçlık. Burası resmi kadastro yolu. Resmi kadastro yoluna 16.4 metre, yani 16,5 metreye yakın bir genişlikte cephesi var. Vasfı tarla buranın, müstakil parsel, satışı hazır, hacizi borcu yok. Şu an alıcılarını beklemekte. Burayı kaçırmayın. Balıkesir il merkezine 30-35 kilometre mesafede, çok yakın bir konumda. Bu fiyata bu tarz güzel araziler bulmak artık zorlaştı. İstanbul'dan, İzmir'den, Bursa'dan, Çanakkale'den ulaşım çok kolay. Balıkesir'de artık havalimanımız da var. Çok kolay bir şekilde Türkiye'nin her yerinden buraya ulaşabilirsiniz. Hemen alt tarafta şöyle gördüğünüz gibi kocaman havuzlu bir villa var. Bakın göletin olduğu yere indik. Gölet muhteşem. Çok güzel bir villa yapmışlar. Çok fazla görüntülemek istemiyorum. Özel mülktür diye. Araçla da rahatlıkla geldik yerin dibine kadar. Şimdi köye doğru ilerliyoruz. Hemen bakın şurada sağlı sollu bir sürü çeşme var. Gördüğünüz gibi gölet dibi. Burada hiçbir şekilde su problemi yaşamazsınız. Ben yerin fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmına iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.